Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Hayırlı akşamlar dileyerekten başlıyorum. Ekranımızda standart mı standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir değerli dostlar. Bu videomuzda sizlerle BIST yüzde Tobo formasyonuna mı gidiyoruz? Başlığı adı altında BIST yüz teknik analiz çalışmasını paylaşmış olacağız. Umarım faydalı bir video olur değerli dostlar. Ee, geçenlerde sizlerle e, katıla dahil olan arkadaşlara daha doğrusu bir e, teknik analiz çalışması hazırlamıştık. E, Tobo formasyonu oluşumundaki ihtimalindeki hisseler nelerdir? Hangi şartlarda Tobo formasyonuna gideriz der iken bir baktık ki endekste de Tobovari bir görüntüye doğru gidiyoruz. bin dört yüz on yedi bandı üzerinde tutunduğumuz müddetçe değerli dostlar bu Tobo ihtimali söz konusu. Evet, en son analizlerimizde bin dört yüz on yediye vurgu yapmıştık arkadaşlar. Neden bin dört yüz on yediyi? Dilerseniz bu kadar karmaşadan bu çizimleri kaldıralım mı arkadaşlar? Epey bir çizim yaptık. Epey karaladık. E, güzel tespitlerimiz de oldu. E, örneğin majör destek noktasından dönüş, üçlü tepe formasyonu ve bu üçlü tepede bakınız bu kanal boyu kadar geri çekilme. Bütün bunlar gerçekleşti. Majör destekten döndük. Bakalım Tobo formasyonu işleyecek mi? Çizimleri kaldıralım. Eğitim tadında şöyle tekrar e, sade bir anlatım ile değerli dostlar geçmişe dönelim. Öncelikli olarak ne demiştik arkadaşlar? Şu bölgede bakınız bin beş yüz seksen bandında bir daralmanın, sıkışmanın olduğunu söyledik ve dedik ki bu bölge aşılamaz ise dikkat edin dedik değerli dostlar. Burada bir üçlü tepe formasyonu söz konusuydu. Bakınız bir hemen durduralım. Evet, şöyle çizim modunda kalalım değerli dostlar. Şöyle baktığımız zaman üçlü bir tepe oluşumundan bahsettik değerli dostlar. Ve bu formasyon gereği dedik ki bu formasyonun boyu kadar geri çekilme olabilir. Ve bu formasyon arkadaşlar bakınız gerçekleşmiş oldu. Şunu şöyle koyduğumuz zaman bakınız teknik olarak e, bakınız neredeyse milimetrik diyebileceğimiz bir tarzda bakınız bu bölgeler test edildi değerli dostlar. Evet, üçlü tepe formasyonu acaba ikili bir diple yukarı doğru gidecek mi yoksa Tobo formasyonuyla mı yukarıya gidecek ya da tam zıttı bu Tobovari tepe noktasından tekrar geriye dönüp burada üçüncü bir dip çalışması yapacak mı? Hep beraber bunu göreceğiz değerli dostlar.
Evet, bu oluşumu hep beraber takip etmiş olacağız değerli dostlar. Şimdi Tobo görüntüsü nerede karşımıza çıkabilir? Hemen bunu irdeleyelim tekrar. Burayı kaldıralım. Ee, o kötü senaryo umarım gerçekleşmez. Şimdi değerli dostlar, burada üçlü tepe formasyonundan bahsettik. Diğer bir husus neydi değerli dostlar? Bu majör destek çizgisi üzerinde tutunabilirsek kaydıyla değerli dostlar yol alınabileceğini söylemiştik. Buradan da bakınız neredeyse milimetrik bir şekilde tepkimiz gelmiş oldu değerli dostlar. Bu açıdan da yine pozitif seyir, pozitif görüntü devam ediyor. Şöyle aldığımız zaman arkadaşlar. Evet, halen değerli dostlar görüntümüz pozitif. Ee, hatırlarsanız o sert düşüşlerde bu BIST yüz ile ilgili video çekmiştim ve bazı arkadaşlar hocam içimize su serptin Allah razı olsun demişlerdi. Bakınız arkadaşlar, görüyorsunuz durum oldukça ortada, net, e, teknik oldukça güzel bir şekilde işliyor. Özellikle şu bölgenin üzerine atar isek tekrar hareketlenme olabilir demiştik. Bakınız. Evet, bu bölge bin dört yüz on altı bin dört yüz on yedi bandı üzerinde bu hareketliliği tekrar görmüş olduk değerli dostlar. Şimdi e, önemli olan bu formasyon işleyecek mi değerli dostlar? Tobo formasyonu işleyecek mi? Şimdi burayı irdeleyelim bakalım değerli dostlar. Bu formasyonun işlemesi için neler gerekli? Hangi şartlar ve koşullarda Tobo formasyonuna doğru bir yöneliş söz konusu olabilir değerli dostlar? Öncelikli olarak şunu söyleyelim ki arkadaşlar, bakın şu tepe noktası bin dört yüz altmış dört bandı ortalama aşıldığı takdirde burada güzel bir Tobo formasyonu karşımıza çıkmış olacaktır. Değerli dostlar, bakın ufak tefek sapmalar, kırılmalar, e, tuzaklar olabilir. Şuradaki fitili saymayın arkadaşlar. Yok sayın. Bakın şimdi şu bölgeye bakın. Sol omuz, baş. Eğer ola ki buradan gelen bu hareket sağ omuzun yarı kısmı oluşmuş. Şu şekilde tamamlayarak yol alır ise ki buralarda sekteye uğrayabilir, birazcık oyalanabilir ama bu bölgenin üzerinde arkadaşlar bu formasyonla tekrar daha önceki tarihi zirvelere gidebilir miyiz? Neden olmasın diyoruz. Burada bizim uygulayacağımız stop loss'lar belli. Değerli dostlar, dedik ki bizim için önemli olan majör kanal çizgisi değerli dostlar dört P X yapalım. Bakınız kırmızı ile çizdiğimiz bu kanalın altına sarkmadığımız müddetçe paniklemeyin, korkmayın, rahat olun. Bu kanalın altında ayı tuzağı olabilir. O da üçüncü dip dediğimiz muhabbete doğru arkadaşlar. Bunu da kabul edelim. Eyvallah, sıkıntı yok. Bakın bu bölgeye kadar yine her şey yolunda. Değerli dostlar, bir kanal var. Bu kanalın destek bölgesindeyiz. Her zaman söylüyorum. Kripto paralarda da buna özellikle vurgu yaptım. Son dönemde gelen yüzde kırklık, ellilik, altmışlık düşüşlerde arkadaşlar Düşünün ki şu şekilde hareket eden bir kripto para birden arkadaşlar yüzde kırk elli düşüyor. Ya sen buradan, buradan tepe noktasından çıkamadıysan, R S I ve hisse arasındaki negatif uyumsuzluklardan kaynaklı satış yapmadıysan yüzde elli düşmüş olan bir kripto paradan çıkış yapmak pek de e, aklı selim değildir diye düşünüyorum. Kimseyi yanlış da yönlendirmek istemiyorum ama arkadaşlar biz tepede satmayıp burada tam toparlanma dönemlerinde satış yapıyorsak sıkıntı yaşayabiliriz değerli dostlar. Onun için diyorum, daha önce bin beş yüz seksen bandına vurgu yaptık. Biz buradan satış yapmadık. Hissemizi elimizde tuttuk. Ve bu sert düşüşler sonrası tam da hareketin başlayacağı, bakın bu destek bölgelerine biz hissemizi satıyorsak, bu bölgelerde panikliyorsak arkadaşlar bu iş bize göre değil. Bakın bu iş bize göre değil. Neden? Biz tepeden alalım, bin beş yüzlerden satmayalım, aşağıda satalım. Zarar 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 nereye kadar arkadaşlar? Bakın nereye kadar değil mi? Onun için arkadaşlar hissenizi iyi tanıyın. Hissenizin temel analizini bilin. Bilanço analizlerine bakın. Aracı kurum ne işe yarar arkadaşlar? Bakın bunu söylüyorum. Hocam bilanço analizinde ben anlamıyorum falan filan. Arkadaşlar aracı kurumunuzu arayacaksınız. Sizden komisyonunu alıyor. Tıkır tıkır. Sizden kazanıyorum kazanıyorum. Elinizde bir hisse var. Bilanço dönemine bir ay var diyelim. Arkadaşlar veyahut da yirmi gün neyse şirk, e, aracı kuruma diyeceksiniz ki bu, bu hisseler var elimde. Bunlarla ilgili bir yorum alabilir miyiz? Bir araştırmanız var mı? Sorun arkadaşlar. Beklenti nedir diye. Evet, temele, temel analize bakın. Bilançoları araştırın, inceleyin. Aracı kurumdan yardım alın değerli dostlar. Ve ana desteğin üzerinde kaldığımız müddetçe de tekniğe de bakarak yol alın arkadaşlar. Evet. Maalesef biz girilmeyecek zamanda meşhur bir e, Bitcoin ile ilgili bir değerli dostlar böyle bir karikatür yapılmış. İşte otuz bin dolarlardayken değerli dostlar kimse Bitcoin'in yüzüne bakmıyor. elli bin dolar oluyor. Herkes Bitcoin'in üzerine, üzerine doğru gidiyor. Sıra kuyruk oluşmuş. Yani bunun misali olmayalım arkadaşlar. Makul bölgeleri tespit edelim. Her zaman hem aşağı yönde hem de yukarı yönde teknik hedeflerimiz olsun. Ya burada da arkadaşlar görüyorsunuz yukarı doğru bir toparlanma gayreti içerisine giriyoruz. Bir tobo hareketi, tobo formasyonu oluşabilir ve bu formasyon bizi nereye kadar getirir arkadaşlar? Şimdi çizimleri kaldıralım. Şöyle bakınız, formasyonu kendi tadında, kendi keyfinde şöyle çizelim arkadaşlar. Bakınız sol omuz, Baş kısmı arkadaşlar bakınız. Ve buradan sağ omuz ve şu şekilde bir görüntü olabilir mi değerli dostlar? Neden olmasın değil mi? Bakın bu görüntünün olduğunu düşünelim. Burada bu mesafe boyunca arkadaşlar bakın şu derinlik boyunca teknik bize der ki sen yukarıya kadar bu derinlik kadar çıkabilirsin değerli dostlar değil mi? Şöyle bir kırılımın geldiğini düşünün arkadaşlar. Bakınız gidebileceğimiz nokta. Evet. Bakınız ortalama şu bölgeleri çizdiğimiz zaman bakınız tam da e, daha önceki tarihi bölgelerin bir tık üzerine doğru yolculuk gelebilir. Şimdi eyvallah. Bu formasyon ihtimalimiz var. Ee, bizi bekleyen tehlikeler yok mu? Burası hemen geçilir. Bu kadar basit mi hocam? Hayır arkadaşlar, bu kadar basit olmayabilir. Neden? Çünkü biz nasıl burada bakın şu bölgeyi çizdik sizlere dedik. Bu bölgenin üzerinde tutunur ise, bu bölgenin üzerine atar ise bin dört yüz on yedi bantları falan sarı çizgiler hep dikkat edin. Çünkü burası neydi? Geçmişteki bir tepe bölgesiydi arkadaşlar. Bu bölgenin üzerine atması demek pozitif bir göstergenin işaretiydi ve bu bölgenin üzerinde seyrediyoruz. Çok güzel. Şimdi bakınız geçmişteki dirençten güç aldık. E, kalkış noktasını tespit ettik. Peki geçmişteki bakın şu bölgedeki destek çizgileri acaba bizim için karşımıza bir direnç, bir baskı unsuru oluşturabilir mi? Bu bölgeyi geçmekte acaba zorlanabilir miyiz arkadaşlar? Ki hemen oraya bakalım. Bu bölgeyi geçmekte arkadaşlar zorlanabiliriz. Bakın kolay olmayabilir. Bakın şöyle çiziyoruz. Kapanış bazlı şu bölgeyi aldığımız zaman arkadaşlar bu bölge hemen rahatlıkla elini kolunu sallayarak gidebileceğimiz bir bölge olmayabilir. Silkelemeler olabilir, geri çekilmeler olabilir. Her zaman diyorum ki son dönemlerde tobo formasyonlarında bir değişiklik var arkadaşlar. Bunu gözlemliyorum. Ee, Burada nasıl bir hareket oluyor? Biz tobo formasyonu diye çiziyoruz ama buradan buraya geliyor arkadaşlar. Yukarıya gidip bir tık daha aşağı. Buralarda bir gel git silkeleme. Tamamen silkeleme yaparak daha sonra bıkkınlık ve tekrar uzaya doğru çıkartıveriyorlar arkadaşlar. Yani tobo formasyonlarında genelde sağ omuz kısmında şöyle ikili üçlü dip tepe benzeri görüntüler oluşabiliyor değerli dostlar. Bunu unutmayın. Ee, burada dip kısmın, örneğin sağ omuz kısmı burada oluşuyor. Yukarıya doğru gittik. Sağ omuzun dip kısmı neresidir arkadaşlar? Bakın şu bölge bin üç yüz doksan sekiz, yani kabaca bin dört yüz bandı diyelim. Yatırımcı şunu bilecek. Ben bu bin dört yüz bandının altına düşmediğim müddetçe oyun içerisinde kalmalıyım. Sağ omuzun dip kısmı aşağı doğru kırılmadığı müddetçe oyun içerisinde kalmalıyım.
Beyne bunu yerleştirin arkadaşlar bir defa. Bakınız bin dört yüz bandı burada görüyorsunuz. Sağ omuzun dip kısmı arkadaşlar. Bu bölgenin altına sarkmadığımız müddetçe Tobo ihtimali yukarı doğru bakınız bin altı yüzlü bantlara gitme potansiyelini biz görmeye devam ederiz değerli dostlar. bin altı yüz yirmi bantlara bakınız karşımıza çıkıyor. Ağzımızdan bal damlıyor olabilir ama tabii kesinlikle bu aşağıdaki destek noktalarına uymamız da gerekiyor arkadaşlar. Kaş yapayım derken göz çıkartmayalım. Evet, şu anki görüntüde hemen şu noktanın da fiyat etiketini yapıştıralım şöyle arkadaşlar. Kaç burası? bin dört yüz altmış altı bantları değerli dostlar. Yukarıya doğru Tobo formasyonunun tescilleneceği bölge diyebiliriz bin dört yüz altmış altı bantlarına. Evet, bin dört yüz, bin dört yüz altmış altı, bin dört yüz altmış beş bandı arasında bir sağ omuz sıkışması yaşayacak gibiyiz değerli dostlar. Burayı da şöyle alalım. Bu sağ omuz kısmı önemli. Ee, kutsal sağ omuz. Değerli dostlar, bakalım bizi ne yapacak? Ee, şu bölgede bakınız, burayı biraz renklendirelim. Nasıl bir renk olsun? Şöyle farklı bir renk. Evet, sarıya yapalım arkadaşlar. Sarı olsun burası. Evet. Biraz da koyulaştıralım. Evet değerli dostlar, bu sarı bölgeye dikkat ediyoruz. Bu bölge bizim için gel git bölgesi olabilir. Sağ omuz tamamlanacak mı yoksa Tobo formasyonu burada ters bir hareket ile bin üç yüz doksan sekiz. Evet, görüntü bu şekilde. Bakalım hangi senaryoyu yaşayacağız. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. Ama bin dört yüz altmış beş altmış altı bandında bir sekteleme olabilir değerli dostlar. Hep beraber bu noktaya dikkat kesilmiş olacağız. Umarım yukarı yönlü güzel bir başlangıcı Haziran ayı içerisinde ve sonrasında görmek nasip olur diyelim değerli dostlar. Bu pozitif senaryoyu çizmiş olmam illaki bu bölgeye gideceğimiz anlamına gelmez. Kesinlik ve netlik ifade etmez arkadaşlar. Borsa, piyasa hareket ettiği müddetçe çizgiler her an farklı oluşumlara tabii ki de gidebiliriz. Onun için alt e, destek noktalarını mutlaka karşımıza almalıyız değerli dostlar. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Umarım istifade ediyorsunuzdur değerli dostlar. Katıla bekliyoruz hepinizi. Katıla dahil hazırlamış olduğumuz Afyon, Akiş, Anadolu Sigorta, Borusan, Bursa Çimento, Oylum, Marmaris, Altın Yunus, Türk Telekom ve T S K B nasıl gidiyor? Katıla dahil olan arkadaşlar bu hisseyle ilgili değerlendirmenizi de bekliyorum. Güzel bir video olmuştu. Umarım bu tarz videoların sık sık devamını yapmak nasip olur değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olun, desteklerinizi sunun. Yine Binance borsasına yüzde on komisyon indirimiyle kaydınızı gerçekleştirip yedi yirmi dört bayram seyran tatil dinlemeden, akşam sabah gündüz dinlemeden işlemlerinizi yapabilirsiniz. Binance T R linkimi de bırakıyorum. Buradan da T R bacaklı Daha doğrusu T R bazlı diyelim. Bazı hisse, kripto paralar var. Bunlarla Türk lirası arasında işlemler yapabilirsiniz. Yine Binance Global'dan Binance T R aracılığıyla rahatça düşük komisyon oranlarıyla paranızı çekebilirsiniz değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bol bereketli kazançlar sizlerle beraber olsun değerli dostlar.